Verdiği bir hak var orada. Ben bugün sesimi çıkarmazsam ne zaman sesimi çıkaracağım? O biraz bende biraz değişim yarattı. Ondan sonra ben artık böyle gerçekten artık ben liberalim ve artık liberal olma, olamıyorsun bu ülkede. Bir tarafı ulan hayırlı cumalar diyorum, AK Partili yapıyorlar. Atatürk diyorum, C H P'li yapıyorlar. Vatanımı seviyorum, M H P'li yapıyorlar. Hiçbirisi değilim. Hiçbirisi olmamak gibi bir hakkım var benim yani. Hani bu hakkımı kullanmak istiyorum. Ee, ve birini eleştirirken de zaten yıllarca insanlar şöyle gıcıktı bana, yüzde elli gazeteciler de öyle. Ulan bu kimin adamı? Yani hani, hani nerenin adamı? Beni bir yere koyamadıkları için gıcık oluyorlardı. Bir yere koysalar rahatlayacaklar. Ulan şurası şucu deseler içleri rahatlayacak. Bucu da diyemedikleri için sinir oluyorlardı. Ben de diyorum ki arkadaş, ben ne AK Partiliyim, ne C H P'liyim, ne M H P'liyim. Anlatabiliyor muyum? Yani ben insanım ya. Yani insanın olduğum için birilerini eleştirebilirim tabii ki, hakaret etmeden. Bana da böyle davranılmasını istiyorum ve benim gibi düşünen bir sürü insan olduğunu düşünüyorum.
Peki. Şuradan e, çekip aldığım bir şey var. Daha önce bu konuyla ilgili konuştum mu bilmiyorum ama e, bir kere e, çocukluğum benim taciz, baskı bedenimde ve ruhumda hasar yaratacak kadar e, yıkıcı geçti dedin. Bu önemli bir şey çünkü senin bunu söyleyebilmen, e, ülkede bu durumu yaşayan pek çok insanın da seni izleyerek bunu söyleyebilecek e, bir duyguya gelmesini e, sağlayabilir. Umarım da sağlıyordur.
Evet.
E, bunlar insanın ruhundaki e, hasarı, bedenindeki hasarı ortadan kaldırabilmesinin birinci yolu aslında bunu söyleyebilmektir. Bu anlamda sen belli ki e, belki de biraz daha da güçlü olduğun için artık toplum seni dinliyor, e, saygınlığın var. Hani kişiliğinin başka yerlerden de e, şey olduğu için, güçlendiği için e, örnek de oluyorsun.
Evet.
Bundan biraz söz eder misin etmek istediğin kadar? Yani tacizin boyutu anlamında söylemiyorum ama bununla başa çıkamayan, hala taciz altında olabilen e, veyahut e, geçirmiş insanlar nasıl davranması gerekiyor? Ve bunu şöyle rica ediyorum, akıl veren gibi değil de bir hekime giden tarafından anlatır mısın?
Tabii tabii.
Nasıl bir taciz oldu da bu kadar hasar oldu ve nasıl yola çıktın? Çünkü bence Türkiye'de, yani e, seyrettim mi bilmiyorum, Zahide Yetiş'le ve e, Hulki Cevizoğlu'yla Türkiye'nin sorunlarını, bu tür sorunlarını çözmeye kalkan bir meclis var. Yani sadece rezalet değil, aynı zamanda utanılacak bir tablo bu yani. Evet.
Yani eee, bu konuda tabii ki hiçbir şekilde bu ülkede çalışmalar yapılmıyor ve bu taciz çok susulan bir şey. E, sır, susacaksın. Ondan sonra zaten travmalar sırlarla aktarılıyor ne yazık ki.
Artı taciz etti, edildiğinde çok küçük yaşta bunu bir başkasına anlatamıyorsun. Çünkü bedeninden utanmaya başlıyorsun. Bedenine kızıyorsun. Çok büyük yaşta insanlar seni taciz ediyorlar. Bu zaten taciz arkadaşlar en yakınlarınızdan başlar. Bu komşunuz olur, sizi tanıyan biri olmak, olmak zorunda ve e, e, bu hikayeleri yaşadıktan sonra yirmili yaşlardan sonra Bahçelievler Çocuk Esirgeme Kurumu'na başladım gönüllü. Oradaki tacize uğrayan çocuklara dramayla oyunlar oynatıyordum. Yani bir şekilde kendimi de iyileştiriyordum açıkçası. E, çünkü taciz eden kişi bir, e, uzun süre taciz edeceği e, kurbanı gözlemler, seyreder. Güçsüz, özgüvensiz, sessiz çıkmayacak bir kız ya da erkek çocuğu olmak zorunda bu. E, bu mahallelerde, işte akraba ilişkilerinde oluyor genelde. Benim yaşadığım da farklı kişilerleydi ve aileme anlatamadım ben bunları. E, anlatamadıkça kendi bedenimde kalmaya başladı. E, babama anlatamıyordum çünkü babam e, antisosyal kişilik bozukluğu olan biriydi. E, şiddet eğilimi ve işkence eğilimi çok yüksekti patolojik olarak. E, her akşam dört beş yaşındaydım ve her akşam böyle evdeki bıçakları, e, şeyleri, çatalları saklamakla geçti benim çocukluğum. Yani çıkarmasın, batırmasın, kesmesin, dövmesin, etmesin. Benim çocukluğum böyle geçti Enver. E, ve ben e, evde kimse yokken bu kadar ağır travmaları, şiddeti e, dans ederek atıyordum. Yani açıyordum Tarkan'ı, Sezen'i falan. Çünkü şimdi şimdi öğreniyorum terapist olduktan sonra dans etmek travmanın bedene atılmasını sağlıyormuş. Ergenlikte böyle bir intihar girişimim oldu, artık dayanamıyordum. Ee, babam bir gün bana dedi ki intihar ettiğimde işte ilaç alarak ölünmez, atlaman lazım şuradan aşağı, öyle ölürsün. O gün yaşamaya karar verdim. İnadına yaşayacağım lan dedim. Hani e, ölümle yaşam arasında kalıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun çünkü. yirmi yaşına kadar böyle yaptım. Ee, ilk girdiğim üniversite Marmara Tekstil'e girdim ben. Ee, Göztepe İzverbey kampüsünde okuyordum. İkinci öğretimde gündüz çalışıyordum. Şey yapıyordum Enver. Ee, rektör yardımcımız Şebnem Erensoy vardı Marmara Üniversitesi'nin. Dedi ki senin psikolojin insanlarla çok iyi ilişki kuruyorsun. Sana bir engelli aile var dedi, çocuğu var. Ona abilik yapar mısın? Ben mesleğe şöyle başladım. Otistik ve Down sendromu çocukları okula götürüp getiren, altını değiştiren, yemek yediren, Çapa Tıp'ta Ümran Korkmazlar diye çocuk profesörü vardı. Oraya gidiyordu çocuk. O hocanın verdiği ödevleri evde ona yaptıran bir abiydim. Benim psikolojik hikayem böyle başladı. Gündüzleri çalışıp akşamları okuyordum. Ondan sonra tabii artık e, travmalarım tetik o kadar artmaya başladı ki çünkü şiddet, taciz, susuyorum. Çünkü tacize uğrayan konuşamıyor. Bir de erkeksen, hadi kız belki birini anlatabilir, hiç anlatamıyorsun. Çünkü hemen yaftalanacak şey belli, biliyorsun.
Benim o taraftan kadın tarafım ve er, eri tarafım çok gelişmeye başladı. Çünkü orada cinsel eğilimlerine bir sekte vuruluyor, işte e, şiddet görüyorsun, bir sürü dinamik, patolojim paramparça. yirmi iki yaşında böyle para biriktirip bir doktora gitmiştim çocuklarla çalışırken. Bana dedi ki bu patolojiyle ya cezaevinde olman gerekiyor ya da ölmüş olman gerekiyor. Ne yaptın da bunlarla baş edebildin? Anlattım işte, dans ediyordum. Ondan sonra e, tiyatroya gidiyordum. Bir şekilde evden kaçıp bir şekilde baş ediyordum bunlarla. E, devam et dedi ne yapıyorsan. Ondan sonra ben o engellilerle başladım. Bak sana asıl bombayı anlatacağım şimdi. Benim hayatımı karartan da, hayatımı e, ortaya çıkartan da bir şekilde Esra Ceyhan'dır. E, ahım hala devam eder. Bu televizyon sektörünün linçidir. Bahçeşehir'de ben engelli çocukların ailelerine evde toplanıyordu böyle onlar. E, onlara çocuklarla nasıl iletişim kurması gerektiğini anlatıyordum. Ay okulda okuyordu Bahçeşehir'de. Ya ne güzel bir şey yapıyorsun. Bunu Hürriyet'e röportaj yapalım dediler. Daha ben ortalıkta yokum bu arada. Evlere gidiyorum. Engelli çocuğu olan ailelere anlatıyorum. Beni fotoğraf çekip röportaj yaptım. Hürriyet'e manşet oldum. Sonra dediler ki Kanal D'de Esra Ceyhan program yapıyor, seni istiyorlar. Bak kumpasa bak şimdi. Çeteleşmeye bak. Rahmetli Zekeriya Beyaz var ya.
Hı.
Onunla ikisi yayındalar. Çiğdem Tunç falan var. Beni çıkardı. Esra Ceyhan dedi ki ya dedi çok güzel bir iş yapıyorsun. Ondan sonra senin dedi anlatmak istiyoruz. Ne kadar sevap işliyorsun. Bir yayına bir çıktım ben. Bak hiç unutmuyorum. İlahi Adalet. Şimdi Instagram'dan para toplasın o. Canlı yayında böyle yaptı Zekeriya Beyaz rahmetli. Ölmüş gitmiş. Sen dedi insanların evine giriyorsun kafir. Kadınların evine giriyorsun caiz mi? Bak bana canlı yayında Kanal D yıkılıyor ortalık. Zaten travmatiyim, o kadar korktum ki. Yayını sus- sustum ve dilim tutuldu. Esra Ceyhan bana dedi ki yayın arasında reytingler çok iyi, bırak bırak sen de bir şeyler söyle, girin birbirinize. O esnada o esnada bak öldü gitti ama ahım onda. Çiğdem Tunç kalktı geldi şeyin Zekeriya Beyaz'ın dizine oturdu. Hocam kilo vermişim nasıl? Onun burası diyor ya işte bilmem ne, bak bak böyle bir ülke burası. Canlı yayına girdik, tekrar bana saldırmaya başladı. Caiz değil senin yaptığın filan. Hayatımı kararttı onlar ama yemin ettim. Dedim ki bak öyle bir yere geleceğim ki siz dedim şey yapacaksınız. Ben dedim oturduğunuz yerde oturuyorum çünkü çok büyük bilendim. Böyle bir çete bu camia. Böyle bir sahtekar bu camia. Anlatabiliyor muyum? Reyting için insan harcayan. İşte bu demin anlattığın kadın da öyle. Zahide Yetiş. Ben de onun için bir açıklama yapmıştım. Linç yedim. Beni hemen programdan aradılar. Çek ya paylaştığını dava edeceğiz. Edin lan dedim. Ne, kime dava ediyorsun? Edin. Kimden korkuyorum ben yani?
Canlı yayına çıkarttı. Biliyorsun o olayı değil mi? En son ya- yaptığı olayı.
Hangisi?
Bir kadının özel fotoğraf bir kadının özel fotoğraflarını kocasına gösteriyor canlı yayında. Diyor ki bu, bu fotoğraftaki videodaki kadın senin karın mı? Ondan sonra o da "E, evet benim karım falan diyor. Kadının özel fotoğraflarını adamın haberi yokken adama gösteriyor. Senin diyor karın bunları başkasıyla paylaşmış. Leş bir camia ya, başka hiçbir şey değil. Ben de dedim ki kadını hedef gösteriyorsunuz. Bu kadın eğer o fotoğrafları çekmiş olsa da, kocasını aldatmış olsa da, erotik fotoğrafları olsa da bu gösterilmez. Adam çekse vursa ne yapacaksınız? Kadına şiddeti şu an şey yapıyorsunuz, öne sürüyorsunuz. Böyle şey olabilir mi? Canlı yayında yaptı bunu ya. Sonra benim yapımcılar aradı. Kaldır paylaşımını bilmem ne. Kaldırmıyorum, orada duruyor dedim. Hala da Instagram'ımda duruyor. Geçin bunları ya. Siz iki reyting alacaksınız diye sonra kadına şiddet. Kadına şiddeti, bak kadına şiddeti para için böyle kadınlar yapıyor işte. Kadına şiddeti. Zemin hazırlıyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. Yine sinirlendim.
Evet. Bir tek şeyi e, tam duyamadım. Onu da duymak istiyorum. Zekeriya Beyaz'ın kucağına reklam arasında Çiğdem gidip oturup e, kucağına mı oturdu? Orayı anlamadım.
Tabii tabii. Zekeriya Beyaz oturuyor böyle, geldi koltuğun köşesi var ya böyle koltuğun. Oraya oturdu, hocam kilo muyum nasıl?
Hı hı.
O da o şu belini tutuyor. Aa vermişsin vermişsin filan. Ben bunu bekliyordum anlatmayı. Her şeyin bir zamanı vardır. Her şeyin zamanı vardır. Bu ahlak kesiyorlar ya bunlar böyle. Caiz maiz bilmem ne. Din adamı diye çıkartıyorlar. Genel miyim ama bu adam bunu yaptı. Bunu yaptı. Bir tane delikanlı varsa sıkıyor yayını çıkarsın kamera arkasıyla da yüzleştirsin beni. Hadi var mı? Hadi var mı? Çıkarıyorsunuz adamları, bilmemleri, kadınları. Ya siz reyting için hayatını mahvettiğiniz insanlara bakın. Hiçbirini hakkımı helal etmiyorum. Şimdi devir, devran döndü işte. Şimdi Esra Ceyhan Instagram'da takipçi toplasın. İlahi adalet vallahi. İster inan ister inanma. O yüzden bu çetelerin hepsi gitsin.
Yok ben niye?
İnsan sömüren çetelerin hepsi gitsin.
Son bir soruyla bitireyim. Ben benim beklediğimden çok daha e, toplumsal e,